Evet.
Şiir sever misiniz? Nazım Hikmet'i okuyor musunuz?
Şiir tabii çok güzel bir sanat dalı. Resim gibi, müzik gibi çok ihtişamlı bir sanat dalı. Nazım Hikmet de rahmetle anıyorum. Çok çok muhteşem bir sanatçı, muhteşem bir şair. Şiirleri çok çok güzeldir. Yani ruha derin etki yapan, çok candan söylenmiş şiirlerdir. Niye Allah rahmet etsin diyorum? Çünkü öyle bir insan Allah'ı inkar edemez. O kadar sevgi dolu bir insan, o kadar asil bir insan Allah'ı inkar edemez. Ve Allah'ın yarattıklarına bu kadar hayran olan bir insan. O ceviz ağacı şiiri mesela mükemmel. O baskıdan da yılmış, onu da çok güzel ifade ediyor. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında diyor. Çünkü polis takibi çok yoğundu. <laughs> Onun şikayetini çok nezaketli bir dille ifade ediyor. Gözlerinin yapraklar adedince olduğunu söylüyor mesela. Çok güzel. İstanbul'u seyrediyorum oradan diyor. Bayağı güzel. Yani öyle bir varlık olmayı birçok insan ister. Çok fazla gözü olan, İstanbul'u rahat rahat seyreden, kökü yerde, meyveler veren bir ağaç. Çok hoş bir temsil, çok güzel bir anlatım, mükemmel bir şair. Mesela Nazım Hikmet'in bir şiiri. Ben bir insan, ben Türk şairi, Nazım Hikmet ben. Çok güzel. Tepeden tırnağa iman. Bak görüyor musun? Tepeden tırnağa iman diyor. Kendisi için. Tepeden tırnağa kavga, hasret ve ümitten ibaret ben. Nefis. Nefis. Hasret, vatana hasret. Ve ümit. İşte dünya kardeş olur bir gün. Ama tabi Allahsız komünizmden ümit var oldular. Ama kendisi imanlı. İnsanlar adalet içinde yaşasın, mutlu olsun onu istiyor. Ama çaresizlikten gitmiş komünizme sarılmış. Fakat ben imanlıyım diyor. Yani komünizmin o yönünü kabul etmiyor. Bak mesela Nazım Hikmet'in yine ünlü bir şiiri. Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akar suyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Ve elbette ki sevgilim, bak İngilizlerin devletini azgınlığını anlatıyor. Elbet dolaşacaktır, elini kolunu sallaya sallaya dolaşacaktır. En şanlı elbisesiyle, işçi tulumuyla, bu güzelim memlekette hürriyet, Bursa'da havlucu Recep'e, Karabük fabrikasında tesviyeci Hasan'a düşman. Fakir köylü Hatice kadına, Irgat Süleyman'a düşman, sana düşman, bana düşman, düşünen insana düşman, vatan ki bu insanın evidir, sevgilim onlar vatana düşman. Mesela Stalinist komünistlerin yaptığı bu.
Evet.
Mazlum askerleri öldürüyorlar, şehit ediyorlar. Annesine, babasına acı vermeye çalışıyorlar kendi kafalarınca. İnsanların evini havaya uçuruyorlar, arabasını havaya uçuruyorlar. İngilizlerin devleti gidiyor, Irak'ta, Suriye'de ne kadar fakir gariban varsa evlerini havadan bombardıman ettiriyor, yerle bir ediyor. Herkese düşman. Vatana da düşman, insanlığa da düşman, dehşet saçan mahlukat. İngilizlerin devletinin psikopatlığını kapalı bir dille anlatmış.